Rosalie'nin aniden adaya gelişi, aile içinde sessiz bir fırtına yaratır. İsmet Hanım ve Hakkiye onun kim olduğuna dair şüphe içindeyken, Agnesi ve Rosalie için ortada bir bilinmezlik yoktur. Onlar birbirlerini fazlasıyla iyi tanımaktadır. Bu karşılaşma ikisi arasında yeni bir çatışmanın fitilini ateşler. Rosalie'nin sinsi hareketleri köşkte dengeleri alt üst ederken Hakkiye'nin zihninde yeni şüpheler uyanır. Şakir ve Agnesi arasındaki gerilim, içlerinde biriken duyguların patlamasıyla tehlikeli bir yüzleşmeye dönüşür. İsmet ise geçmişin izleriyle mücadele ederken öfkesi kontrol edilemez bir hal alır. Savaşın yarattığı ekonomik sıkıntılar köşkün içindeki huzursuzluğu daha da artırır. Çalışanlar işlerini kaybetme korkusuyla yüzleşir. Rosalie'nin ustaca ördüğü oyun, aile içindeki çatlakları derinleştirirken ihanet ve acının yankıları köşkün duvarlarını sarsar. Hem maddi hem de manevi yüklerle karşı karşıya kalan aile, bu fırtınada ayakta kalmak için her zamankinden daha büyük mücadele vermek zorunda kalacaktır.